Şaka.
Ah, oyunlar. Yıllar boyunca çok şey değişti. Eskiden şahane olarak nitelendirdiğimiz şeylerin tadı kalmadı.
Oyun yılbasını kaçırma olasılığı ne tontişim?
Yılların getirdiği teknoloji ve ardından gelen gelişmeler bize birçok yeni mekanik ve görüntü kalitesi sağladı. Örneğin bir önceki videoda konu aldığım The
Şarkının güzel olduğunu mu kabul edelim? Ne, hangisinin? Yıldız geliyor mu?
Final Pin'in nefes alma mekaniği gibi.
Asla.
Yani adamlar ciddi ciddi oyuna nefes alma mekaniği koymuş. Eskiden ekrana çıkan düşük çözünürlüklü bir fotoğraf sizi birkaç saniyelik bir epilepsi krizine sokarken şimdi pek de işe yaramıyor gibi. Sanki, sanki oyunlar biraz şey olmuş, benzer. Ama bugün o birbirine benzer birkaç korku oyunundan daha farklı bir mekaniğe ve hikayeye bakacağız.
Red Shaker'ı
Karşınızda fare sallayıcı.
Just hold, shake, and watch that meter.
Oyunun mekanikleri aslında iki temel kalıptan oluşuyor. Güç toplamak için salla, interaksiyona girmek için sık. Başladığımız alan ise sonsuz bir buğday tarlası gibi. Oyunun bize dediklerini sıra sıra yaparsak önümüzde birkaç yer belirmeye başlıyor. En sonunda ise artık hareket mekaniklerimiz açılıyor ve günahlarla kurulmuş eve doğru harekete geçiyoruz. İçeri girdiğimizde evde kimse olmuyor. Tıpkı bundan on beş yıl önce süt almaya gitmiş babanız gibi. Evde dolaşıp T V ile etkileşime girince ise bize bir kağıt parçası veriyor ve ekranda onu bul diye bir yazı çıkmaya başlıyor. Kısacası bu resmi tamamlamalıyız. Her resmin parçasını bulduğumuzda evde aşağı inmemize yarayan bir kapı açılıyor ve biz de bu kapıdan içeri giriyoruz. Aşağı indiğimizde ve önümüzdeki kapıdan girdiğimizde ise tekrardan evimizin girişinde buluyoruz kendimizi. Fakat bu sefer etkileşime girdiğimiz çoğu şey patlayarak bizi öldürüyor. Odaları sıra sıra tekrardan gezmeye başladığımızda bir bebek sesi duymaya başlıyoruz. Sesin geldiği odaya girdiğimizde ise mide bulandırıcı bir manzarayla karşılaşıyoruz. Beşikle etkileşime girdiğimizde bize bir sonraki resim parçasını veriyor ve bu sayede tekrar kilitli kapı açılıyor. Resmi aldıktan birkaç saniye sonra beşikte bir bebeğin cesedi beliriyor. Bebekle etkileşime girdiğimizde ise elimizdeki fareyi istemsizce sıkmaya başlıyoruz.
bir saniye dinliyorum.
Odadan çıkıp tekrar aşağı yöneliyoruz. Eşyaların etrafta uçmaya başladığı bir alana geldiğimizde ise en başta bize find it derken, yani cansız bir nesneden bahsederken nedense burada find her, yani kız anlamında onu bul demeye başlıyor. Ki bu tekrardan kapıdan girdiğimizde en baştaki haline, yani find it'e dönüyor. Bu odadan da ilerleyip tekrardan kapıyı açtığımızda bu sefer her şeyin normalden daha karanlık bir renk paletine sahip olduğunun farkına varıyoruz ve etraf daha farklı bir halde karşımıza çıkıyor.
Yayın tıraş köpüğü kokuyor.
Biz de hızlıca odaları gezerken küvette bir cesede rastlıyoruz. Bir sonraki odaya geçtiğimizde ise yerde iki tane ceset ve beşiğin üstünde havada duran bir çocuk cesedi görüyoruz. Unutmadan şunları da ekleyeyim. Oyun birçok sanat eserine yer vermiş. Örneğin kendi oğlunu öldüren korkunç Ivan tablosu gibi. Fakat Ivan yerine fareler var. Oyun kendini ve hikayesini bu şekilde anlatıyor. Oyuna devam edip odaları gezerken bir televizyona rastlıyoruz ki Ekranda dönen olayları YouTube politikaları yüzünden gösteremem. Bu odaları da geçip aşağı indiğimizde daha karanlık bir yere geliyoruz.
Ne vardı lan orada?
Biz de bu yüzden fareyi kırıp, evet bildiğiniz kırıp fener olarak kullanmaya başlıyoruz. Fakat bu sefer diğerlerinin yanı sıra daha farklı bir yere varıyoruz. Devam ettiğimizde duvarda duran bebek cesetlerine denk geliyor ve onlar
Ben fareyi o kadar salladım ki fark etmemişim fareyi kırdığımızı.
da bir sonraki resim parçasını alıyoruz. Resim parçasını alıp hemen önümüzdeki odaya girdiğimizde tüm kapılar bir anda kapanıyor ve elimizdeki fare buradan kaçamazsın demeye başlıyor.
Norm
Bir yolunu bulup oradan çıktıktan sonra bir labirente denk geliyoruz. Bu labirenti de geçtikten sonra vardığımız noktada yerde yatan bir cesedin yanında son resim parçasını buluyor ve resmi tamamlıyoruz. Tamamladıktan sonra bunun bir kadın resmi olduğunu fark ediyoruz. Muhtemelen karımızın resmi. Her şeye rağmen devam ediyor ve karma karışık bir odalar silsilesiyle baş başa kalıyoruz. Labirentin tam merkezine geldiğimizde plastiklerle çevrilmiş bir ceset buluyoruz ve fare konuşmaya başlıyor.
Look at what you've done. What started with vows of love now ends wrapped up in plastic, reduced to refuse.
Oğlum bu oyunu oynadım da hikayesini çöz tam anlamak istiyorum yani, o yüzden izliyorum.
You are the wife shaker.
Garı sallayıcısı.
Hikayesi o kadar da oha! Yapacak bir oyun değil de güzeldi mekaniği bence. Sen ne düşünüyorsun abi?
Bu jumpscare çok iyiydi.
Evet, oyun burada bitiyor. Muhtemelen az önce ne izledim lan ben halinde takılıyorsunuz. Öyleyse gelin size bu oyunun hikayesinin ne olduğunu söyleyeyim. Öncelikle oyunda bulunan birçok şişe ve oyun hakkında yapılan açıklamalara bakacak olursak bu açıklamalar şizofreni gibi şeyleri içeriyor. Bunun tamamen karakterimizin aklından geçen bir şey olduğunu ve karakterimizin tamamen bir şizofreni hastası olduğunu doğrulayabiliriz. İlk girdiğimizde
Abi ya en sevmediğim korku oyunu şeyi. Karakter deli.
bahsettiğim beşik fareler ve
Her şey açıklanıyor diye. Böyle böyle oyun yapanlar hep tamam işte bitti. Karakter deli.
kanlar içindeydi ve sonradan bebek cesedi beliriyordu, değil mi? Bunun nedeni aslında farelerin çocuğumuzu yemesinden kaynaklı ki bunu oğlunu yiyen Kronos portresinde Kronos yerine fare koyulmasından anlayabiliriz. Bir diğer şey ise oyunun üç katmandan oluşması ve sıra sıra inmemiz. Burada da bana göre bir şey devreye giriyor.
O Goya'nın o tablosunu bu arada.
Kübler-Ross modeli, yani bir olayı kabullenmenin beş aşaması vardır. bir. İnkar. iki. Öfke. üç. Pazarlık. dört. Depresyon ve beş. Kabullenme. Oyunun mottosu zaten bu modelin etrafında dönüyor diyebilirsiniz ama üç katman iniyoruz diye. Bunun nedeni öfke ve
Niye? Abi o tablo çok overuse bir tablo oldu artık.
Bilmiyorum. Gıcık olmaya başladım. Goya iyi canım yoksa. Goya'nın hikayesi iyi. Yıllarca normal bir şekilde kiliseye tablolar çizip ondan sonra eve gidip kendine duvarlara çiziyor. Karanlık tabloları var Goya'nın.
Pazarlığı kafamızın içinde yaşamamız.
O makarası çok iyi. <laughs> Makara değil, adamın hayatı da bu.
Mesela eve ilk girdiğimizde her şey güzel. Sanki yeni taşınmışız gibi. Çünkü olayları inkar ediyor ve her şeyi en baştan düzeltmeye çalışıyoruz. İkinci indiğimiz kat depresyon. Etraf alkol şişeleriyle dolu. Farenin televizyonla etkileşime girdiğimizde seni hiçbir zaman sevmedi demesi, oğlumuzun cesedinin fareler tarafından yenilmesi ve bunun gibi ögeler bu bahsettiğim modeli doğrular nitelikte. Son indiğimiz kat kabullenme. Artık her yer kan içinde. Yaptıklarımız etrafta açıkça görünüyor. Cesetler görüyoruz. Oğlumuzun cesedinin sürekli etrafta dolaştığını görüyoruz. Ve son olarak karımızın yanına gidip onun tarafından öldürülmemize şahit oluyoruz.
Ee,
Tamam, bu modelin asıl modda olduğunu anladığınıza göre geri kalan sorulara geçebiliriz. Oğlumuz ve karımız neden ölü? Birinci ihtimal fareleri kutsal olarak görüyor olabiliriz. Bu yüzden onları öldürüp fareleri bizzat biz yem etmiş olabiliriz. İkinci ihtimal ise çocuğumuzun fareler tarafından katledildiği olabilir ve bu yüzden biz de karımızı öldürüp fare yemi yaparak,
Witch's Flight'i bilmezler. Saturn Eating His Son'u bilirler ellam, bu durum sinir bozucudur.
yani farelere kurban verip pazarlık yaparak oğlumuzu geri getirmeye çalışıyor olabiliriz.
Ellam işte. En ünlüsü o diye abi.
Neden bir fareyi sıkıyoruz? Açıkçası önceki verdiğim ihtimalleri göz önüne alırsak fareleri kutsal varlıklar olarak gördüğü için, ki bu fare sayesinde etkileşime giriyoruz. Yani kısaca bir put görevi görüyor veya oğlunu yedikleri için hıncını çıkarma amacıyla yapıyor diyebiliriz.
O video çok komik ya. Bu da gelir. Bu da geçer.
Portreler ne ifade ediyor? Verdiğim örnekte ve videonun ortalarında dediğim gibi oyunun hikayesi bu portreler sayesinde tamamlanıyor. Kısaca portreler bizim için bir aracı. Evet, buraya kadar anlamadıysanız en baştan alalım, unutmayın. Bunlar kendi fikrim. Ailemiz ile günlük gülistanlık harika bir evliliğimiz varken evimizde olan farelerden dolayı gözümüz televizyondaki reklama takılıyor. Reklam bizi hipnotize ediyor ve
Yanlışlıkla fare ilacı içirmiş çocuğa.
fare sallayıcının etkisi altında şizofren oluyoruz. Bu yüzden yanlışlıkla oğlumuz bunları yiyor ve ölüyor. Üstüne üstlük bir de fareler tarafından yeniyor. Bunun üzerine şizofrenimiz daha da ilerliyor ve oğlumuzu geri getirmek için eşimizi katlediyoruz. Eşimizi katledip bodruma fareler için yem olarak bıraktıktan sonra şizofrenimizden kaynaklı her şeyi baştan tekrar ve tekrar görmeye başlıyoruz. Portreler ise yaşayan ve hatırlamadığımız şeyleri bize gösteriyor. Elimizdeki fare oğlumuzu kaybetmenin acısını çıkarmamız için hep yanımızda duruyor ve bizimle konuşuyor. Bize yaptıklarımızın neye mal olduğunu defalarca yüzümüze vuruyor. Yani aslında başından beri yaptıklarımızın acısını sürekli olarak başından başladığımız Kübler-Ross modeli içerisinde çekiyoruz. Ya da ne bileyim, hepsi bir rüyadır. Ben game theorist falan değilim sonuçta. Neyse, video bu kadardı. Aklınızda kalan soruları yorum
Güzel videoymuş.
Bu da gelir, bu da geçer, ağlama.
Altı üstü fare tutuyoruz.
Bu da gelir.
Abi bu C G I gerçek değil.
Size bu oyunda güzel bir anımı anlatayım arkadaşlar.
Hala olmuyor musun?